Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrar güzel bir iğne oyası yapacağız. Bu iğne oyasında e, bu şekilde motifler yapıyoruz. Bu motiflerimiz sihirbazdanlığı geliştiriyoruz arkadaşlar. Sonra da e, tülbentimize nasıl tutturacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir modelimiz var. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Zil işaretinin üstünü tıklayarak beğeniyorsanız da modellerimi beğen butonuna basın arkadaşlar. Bugün bu güzel oyamın yapımını anlatacağım. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sihirbazımı yapmak için parmağıma bu şekilde getirdim. Buradan bu şekilde düğüm attım arkadaşlar. Zürafa düğümü bu. Evet. Devamında tekrar zürafa yapıyorum. Belli bir aralıklarda, bu aralık yeterli arkadaşlar benim için, bu model için. Evet. Tekrar bir tane daha. Yapıyorum arkadaşlar. Zürafa yapıyormuşuz gibi yapılıyor arkadaşlar bu işlem. altı tane yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, altı tane yaptım. Buradan asılarak bir araya geliyor bunlar bu şekilde. Evet, bir araya getirdim. Daha sonra buradaki ilk baştakinden hemen tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Buraya köprü yapıyorum ama biraz geniş olacak arası. Bu şekilde bu kadar oldu mu yeterli arkadaşlar. Hemen diğerine geçiyorum.
Evet. Bu boyutlardaki yetiyor. Arkadaşlar, ara mesafelerini aynı yaparak buraya geldim. Bu araya da bu ipimiz altta kalsın arkadaşlar. Buraya da köprü yapıp çember yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buraya da köprü yaptım ve daire ya da bu şekilde bir çiçek e, görünümü sağladı arkadaşlar. Ben buradan e, bu tarafa doğru sık iğnelerimi oluşturmaya başlayacağım hemen. Bu tarafa doğru geldiğimizde sık iğnelerimiz daha kolay oluyor arkadaşlar. Bunu e, siz de Evet arkadaşlar, burayı sekiz ya da dokuz tane alıyor. Bir sayalım. Evet, sekiz tane yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane daha sekiz oluyor arkadaşlar. Bir tanesini bu şekilde yaptık. Bu araya girmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Hemen devam ederiz buradan. Daha sonra o araya ben üst katta gireceğim. Evet arkadaşlar. Sık iğnelerimizi bu şekilde dolduruyoruz hemen. Evet, bir tane daha sık iğnesi yapıyorum hemen. Evet, burası da doldu arkadaşlar. Direkt devam ediyorum hemen. Burada en dibine kadar sıkıyorum. Sonra sık iğnemizin yapımına devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu başına kadar geldim. Bu aradaki mesafeyi kapatmak için buraya giriyorum. Evet, burayı da kapattım. Şimdi diğer ipimi takacağım hemen. Arkadaşlar burada ipimi takmak istiyorum hemen ben. Buraya ipimi ekliyorum. İki kere doladım. İpimin arkaya geçsin ucu. Ekleme kısmı. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk eklemeyi yaptım. Daha sonra bu tarafa geçiyorum. Her araya girerek köprü oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde köprülerimi yapıyorum. Buradan diğerine geçeceğim. Evet. Hepsinin arasına giriyorum arkadaşlar. Hepsine girdim. Burada hemen sık iğne yapımına başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sık iğnemi yapıyorum hemen. Evet. Bu sık iğneme de on on bir tane alıyor arkadaşlar. Alttaki sekiz dokuz alıyordu. Bakalım kaç tane dolduralım alacak. Burası şimdi doldu. Kaç almış? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane almış arkadaşlar. Yeterli. Hemen doğru yanındakine geçiyorum bu şekilde. Bunu dibine kadar ayrıca böyle sıkıştırıyoruz ve sık iğnelerimin yapımına hemen devam ediyorum arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde oldu. Buraları çok güzel kavisli oldu çiçek görünümünde. Ben şimdi e, bu ipimle tutturmak istemiyorum. Bu ipimle tutturmak istesek bunu da tutturabiliriz ama ben bunları kesmek istiyorum. Ben e, ekleme ipimle tutturacağım arkadaşlar. Bu kenardaki beyaz ipimi de kesiyorum. Ortadaki ipim kalsın. Bunu kesersem orta sökülür. O dursun şimdilik arkadaşlar. Ben hem Evet arkadaşlar, çiçeğimi geçirmek için bu şekilde bir dağım var. Bu dağımı yaptıktan sonra buraya zürafa yaptım. yedi tane. bir, iki, üçüncüye geri dönüyorum. Evet, buraya geri dönüyorum arkadaşlar. Buradan ileri geri yaptıktan sonra ekleyeceğim. Çiçeğimi buraya ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, tepesine de çıktım. Evet. Buraya çiçeğimizi takacağız arkadaşlar. Ee, bu çiçeğimi ya da yaptığımız çiçeği yapalım, takalım arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Ortadan geçirdim arkadaşlar. Evet, böyle geçirip buradan da geçirip bu şekilde burayı dolandırarak ekleyeceğim arkadaşlar bu çiçeğimi. Buradan bu araya geliyorum. Bu şekilde de ipimin ucunu veriyorum. Buraya bu şekilde montajlıyorum arkadaşlar.
Buradan buraya çıkıyorum. Bu şekilde. Daha sonra bu şekilde sıkıyorum ve bu tarafa da giriyorum arkadaşlar. Her bir tarafını dolaşıyorum bu şekilde. Evet. Son olarak buraya giriyorum. Evet, bu orta tohummuş gibi oluyor arkadaşlar. Güzel bir görüntü alıyor. Evet, bu şekilde oluyor. Sonra gene tekrar arkaya geçerek burayı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu diğerki ipimi de kesiyorum artık. Onun hiçbir şeyi kalmadı. Burayı toparladık. Evet. Daha sonra buradan direkt zürafama iniyorum arkadaşlar. Zürafa yaparak zürafama indim. Daha sonra diğerki zürafaya gelerek devam ediyorum arkadaşlar. Evet, bir güzelce ortası tohummuş gibi bu çiçeğimizi buraya montajladık. Burada ben e, dağımızın yapımına başlıyorum hemen arkadaşlar. Geri döndüm. Ve buraya tekrar giriyorum. İki kere doluyorum arkadaşlar. Evet. Daha sonra dibine iniyorum. Tekrar dibine çıkıyorum, tepesine çıkıyorum arkadaşlar. İki doluyorum. Tepeye hep iki doluyorum diri dursun diye.
Buraya bu şekilde kirpik oluşturdum arkadaşlar. Daha sonra dibine iniyorum zürafaya. Orta gerginlikte yapıyorum arkadaşlar. Biraz yukarı doğru kalkacağı için. Evet. Burada olduğu gibi yukarı doğru kaldırıyoruz. Tekrar indiriyoruz. Dağımızın yapımı o şekilde arkadaşlar. Güzel bir farklı dağ. Evet arkadaşlar, diğer zürafaya geçiyorum hemen. Evet. Bu dağımızın yapımı bu şekilde sürüyor. Evet arkadaşlar. Yeterli yüksekliğe geldik artık. Burayı çok bol koymuyoruz. Yukarı doğru kalkmasını istemiyorum artık. Düz gitsin istiyorum. Bu dağa elimiz yaparak alışıyor arkadaşlar. Birkaç denemeden sonra düzenli yapabiliyoruz bunu. Evet. Evet arkadaşlar, yapımına devam ediyorum modelimin. Bu modelimi ara vermeden bitiresiye sizlerle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
üç, altı. Burada dokuz tane olduğunda e, kasmaya başlayacağım arkadaşlar. Düz gidiyoruz daha. Hafif de kastım gibi de düz gidiyorum ama. Evet arkadaşlar, üç, altı, dokuz tane oldu. Bu inişimde birazcık e, yasıyorum. Arkadaşlar buraya tekrar kirpik oluşturuyorum hemen. Buraya gene inişimde biraz daha kastırıyorum. Tekrar kirpik oluşturdum. Evet arkadaşlar, kastım oldu. Modelim.